Cumartesi günü sahasında İstanbulspor ile karşılaşacak olan Yılport Samsunspor bu maçın hazırlıklarını sürdürürken diğer taraftan bugün Covid-19 testinden geçti. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenman hareketlilik ısınmayla başladı. 5'e 2 top kapma ile süren antrenman taktik ve şut çalışmasının ardından sona erdi. Cumartesi günü saat 13.30'da Samsun 19 Mayıs Stadyumunda oynanacak olan karşılaşma için kırmızı beyazlı ekibimiz bugün Covid-19 testinden geçti. Kulüpten yapılan yazılı açıklamada yeni pozitif vakaya rastlanmadığı açıklandı. Yılport Samsunspor'da daha önce Caner Arıcı, Burak Çalık, Erkam Reşmen, Vukan Savicevic, Edwin Gyasi ve Ahmet Han Köse'nin Covid-19 testi pozitif çıkmış ve karantinaya alınmıştı. Karantina süresini tamamlayan bu oyuncular antrenmanlara katılırken dün ise Veli Çetin ve Freddy Freeman'ın Covid-19 testi pozitif çıkmış ve karantina altına alınarak tedavilerine başlanmıştı.
Geç ortaya, ortaya, ortaya.
1, 2, 3, 4,
6, 7, 8, 9, 10,
7, 8.
İyi geldi, iyi, aferin.
Hadi iyi Ertuğrul sen de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16.